İnekle sisteme nasıl materyal yükleyebilirsiniz? Bunun için öncelikle sisteme giriş yapmanız gerekiyor. Daha sonra İnekle canlı ders kısmına tıklamalısınız. Burada sistem açılacak. Daha sonra alt kısımda materyal seçeneğimiz var. Materyale tıkladığımızda burada sistemin bize örnek olarak yüklediği soruyu görüyoruz. Kendimiz materyal eklemek istiyorsak sağ alt köşedeki ekle kısmına basarak materyal ekleyebileceğimiz seçenekleri görüntüleyebiliriz. Burada materyal eklemenin 3 farklı yolu var. Kameradan fotoğraf çekebilirsiniz, galeriden fotoğraf seçebilirsiniz veya metin olarak da materyal ekleyebilirsiniz. Biz bugün burada galeriden fotoğraf seçeceğiz. Galeriden şu anda fotoğrafımı seçtim. Şimdi istediğim gibi galerideki fotoğrafımı kırpıyorum şu şekilde. Tamama bastığımda materyalim yüklenmiş oluyor. Dilersem şuradaki kendime not kısmından materyalle ilgili kendime not bırakabilirim. Daha sonrasında materyali kaydet dediğimde sınıfımı ve dersimi seçiyorum. Materyali kaydet dediğimde materyalim sisteme yüklenmiş oluyor. Eğer istersem de şuradaki kalbe basarak da şuradan şu şekilde materyalimi favori materyallerime ekleyebilirim.